Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz bir yerden sonra. Ya da Ceren, Ceren Mert var. Bir bakalım nerede bizimkiler. <laughs>
Hello.
Hello.
Ne yapırsınız?
Hava fişek.
Merhabalar.
Hava fişek, hava fişek, hava fişek. Sabah yapayım mı?
Hayatta kalma.
Yok, gerek yok. Hayatta kalmadayız.
Biz buradayız arkadaşlar.
Evet. İlk önce
Arkadaşlar bakabilir miyim? Arkadaşlarımıza bakabilir miyim iki dakika?
Merhaba.
Abone oldunuz mu?
Arkadaşlar benim ismim e, <laughs> abone olun abone.
oldular oldular.
Beni dinleyin. Arkadaşlar benim ismim Eren olarak gözükecek videoda düzeltmesinin bir yolunu bulamadık. Yorumlara yazarsanız seviniriz. Ben bulamadım. O yüzden Eren olarak devam edeceğim.
Ama is ismi gerçekten Ceren.
Evet, şimdi ilk önce evimizi tanıtalım.
Aa zombi.
Şu
Arkadaşlar sabah olsun bir öyle gelelim bence.
Ve zombiler soruyor.
şu mu lan bana?
Ay şey geliyor, Enderman geliyor.
Yeah yeah.
Al lan, al lan, al lan, al lan, al lan, al lan, al lan.
Ben Enderman'ın gözüne baktım.
Tamam yaktım ben.
Allah razı olsun. Allah Allah'tan hayatta kalmadan oynayacak.
Öldüm. Sabah sabah Ceren.
Olsun, sevmem ben öyle. Evet, ilk önce gene bahçemizi tanıtalım. Bunlar da bizi
Hello.
Ben havaya fişek yapıyorum hala.
hani
Evi kırmışsınız.
Oo, zombi girmiş. Tavukları öldürüyor. Girin.
Geldi.
öldürmüyor, öldürmüyor. Öyle bize bakıyor. Evet, ilk önce tavukların yerinden başlayalım.
Sap.
Gelin hepiniz.
Arkadaşlar burada bir tane tane. Arkadaş bekle bekle.
Tavuğu kaçırma, ört kapıyı.
Arkadaşlar. Abone olmazsanız zengin olamazsınız.
Bir tane ev ev kırmış.
Arkana bak, arkana bak. Biz buradayız.
Ev ev kırmış.
Ne?
Hadi hepiniz tavukların yanına.
Neredesin?
Merdivenden bir saniye ya. Biraz bekler misin? Arkadaşlar bu arada bu haritayı ben yaptım.
Tatlış tavuk. Tatlış yumurtaya kim sıçtı?
Beğendiyseniz.
Yumurtaya kim sıçtı bakayım? <laughs>
Hadi Ceren.
Ama aa
Oha, yumurta yapmışsın.
Tamam tamam, hadi gel.
merdiven kırmış. Kapı açık bir
Tanıt bize. Yaptığım bu tavuk kümesini tanıt.
Yumurta.
Tavuk kümesi işte, normal tavuk kümesi.
Tamam, çok açıklı.
Arkadaşlar <laughs> ev neden eğri büğrü derseniz onun da bir nedeni var elbette.
Hadi çıkıp gidiyoruz.
Ana!
Onun nedeni ise böyle ben haritayı kendime böyle göl kenarı istedim. Ee, küçük bir girinti vardı.
Arkadaşlar yumurtayı
Orayı göl olarak düşündüm. Ve burası evin aslında şey, bu gerçek şey.
tatlı kız.
Ben hiç düzeltmedim evin kenarlarını.
Abone olun, abone olun, abone.
Sa- <laughs> Sadece odun koydum, bu kadar.
Hadi hadi, çok konuşuyorsun. Hadi hadi hadi. Çık.
<laughs> Lan tavuk kız, tavuk kaçacak.
Tavuk kaçacak.
Oy tavuk.
Tamam, buraya da girmeye gerek yok. Boş ver.
Görüyor zaten.
Ha bak, görüyorsunuz burayı. Böyle keçi meme. Bunlar öldürürüz, yeriz.
Ben bunu besleyeyim, hadi size videolar.
Hayır yemezsin onu sen.
Evet, evin ilk önce
Niye yiyoruz?
Bir tatlı tavuk.
dışından başlayalım.
Ne biz boş ver ya.
Evin dışında pek bir şey yok zaten. Terasımız var tepede, buradan çıkılıyor.
Çıkalım. Terasa hiçbir şey yapmadım ben. Yapacağım. Hayatta kalma modunda. Bulacağız.
Arkadaşlar benim zırhım var, giymiyorum. Böyle gözükeyim diye.
Böyle.
Eren zaten çok güzel.
Güzel, çok kocaman. Ben buraya aslında çiftlik yapmayı düşündüm ama evin yanında daha güzel diye olur diye düşündüm.
Dur arkadaşlar, benim karakterim güzel mi?
Güzel.
İyi. E, o.
Eren sen de kaskını çıkarsana.
Zümrüt olayım mı sizin için?
Zümrüt mü?
Hadi siz gelmeyin.
Alayım mı Zümrüt?
Şimdi Ceren tanıt bize, evin içerisini
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öncelikle e, şu bölümden başlayalım.
tanıt.
E, bildiğiniz gibi e, buzdolapları oluyor evlerimizin içinde yemekleri koymak için. Onun için ben sandık koydum. E, ve ihtiyaçlarımızı karşılamak için yiyecekler oluyor. Ben onlar için pasta koydum. Şu, şu şekilde bir lavabo yapmaya Burası lavabo yapmaya çalıştım.
Ne burası? Lavabo burası.
Burası tezgah işte. Sonra burası da kitap okuma bölümü veya işte telefon, tablet oynama bölümü. Ee, sonra şuraya geçelim. Şurası da yemek yeme bölümü. Masa koydum buraya. Yemek yeme bölümü burada.
Bir dakika bir dakika.
<laughs> Bana.
Git buradan.
Bana.
İksir, iksir.
Hadi devam et sen.
Buraya da yemek yeme bölümü koydum masaya. Aslında dışarı şu, şunları kapatıp dışarıda oturabiliriz. Şu şekilde dışarı camdan izleyerek oturabiliriz. Orayı kapat.
Ha, kapat beni.
Kapat orayı. <laughs> Ya.
Tamam.
Aa, sıkıştı.
Ben bundan sonra burada devam edeceğim. Hadi şimdi tanıt bize. Buraları tanıt.
Sonra burası böyle, bunlar mumlar niye bu kadar çok derseniz e, içeride ortaya çok ışık gelmediği için içeride zombiler oluşuyor.
Vurma.
O yüzden buraya şey koydum. E, yatak çok güzel yer kal, e, kaplamasın diye koydum buraya.
Mantıklı.
Şu şekilde üç tane, biz üç kişi olduğumuz için. Siz daha çok arttırabilirsiniz, genişletip.
Tamam, evde çok vakit geçir.
Sonra
Ya patlatma, canım azalıyor canım.
sonra işte burada sandıklar var.
Evet.
Bunlar kıyafet dolapları gibi düşünün. Eşya yapmaması, fırın, işte eşya tutma yeri, kastılır şeyleri.
Tamam ben bir kendime dönüşeyim.
Ama şurası kırılmış bu arada.
Ertuğrul'a dönüşeceğim.
Onu nasıl tamir edeceğiz?
Etme, boş ver hadi.
Ama o zaman araya düşeriz.
Geldim.
Şu bloktan nasıl yapacağız?
Kendi halimdeyim.
<laughs> Mert ya.
Ne oldu?
Yapamazsın.
Ne halı çizdik?
Evet şimdi ne yapacağız?
Ha tamam. Normal görüşünü seçmiş. Şimdi gideceğiz ve o kırık olan merdiveni düzelteceğiz. Bir saniye.
Ne, boş ver. Onunla uğraşana kadar.
Niye?
Yiyeceğimiz var mı?
Yok.
O zaman yiyecek yapalım.
Deme takalım.
Var, yiyecek var pardon.
Biz bu şeyleri ne için kullanacağız?
Hava bir şey takalım.
Neleri? Koyunları mı?
Aynen.
Tavukları işte yumurta için pişirirsiniz yumurtayı.
Koyunları e, pişiririz.
Karnım acıktı be.
<laughs> Koyunlara et için kullanırız.
Haşlama.
Tamam, etimizi buradan karşılarız.
Haşlama yumurtayı.
Şimdi ev, evimizin etrafını, evet, iftarımızı dışarıda yapalım bence bugün.
Arkadaşlar herkes oruçtu.
Yukarıda yapalım. Masa yapalım ya. Oturacağım. Koltuk yok burada.
Dar ya masa.
Ama yukarıda yemeyelim mi? Yukarıda.
Yukarı, aynen yukarı yok.
Yok, var, var olması lazım. Ama yapamadım onu.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
Ben birazcık güç geliyorum. Hadi gidelim. Evet, ben o zaman şey için, masa için şey yapayım. Yemekler de Mert'ten. Mert mangalın fırını dışarı taşı. Dışarıda yiyeceğiz.
Yukarı.
Yukarı işte. Ne fark?
Evet.
Ben şu an nasıl gösteriyorum? Bunlar nasıl yapılıyor?
Tamam, ben masa yaparım. Başka ne yapabilirim?
Hayır, o kırıldığı yeri yapacağım ben.
Onun için yapamazsın. Çok şey gerekiyor.
Hep böyle sohbet ediyorsun beni.
Tamam, yeter o kadar.
Aa, suyun içindeyim. Bakayım tabak var mı? Olması lazım ya. Çorba falan da var.
Saman yok mu evde?
Evet, çorba da var.
Evde saman var mı saman?
Saman. Var var, evet var.
He, ta ölsün.
Ver ver ver.
Ölsün bizimkiler. Bırak verme.
Ver ver koyun buldum. Onu da sokacağım içeri.
Tamam. Bekle.
Ne yapıyorsun lan?
Tıt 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 bir şey gitti.
<coughs>
Ne oluyor anlamıyorum bak. Şu şeyin içinde.
Nerede?
Sandıkların içinde.
Yok burada.
Diğerine bak. Diğerine bir. Bir sürü koydum.
La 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 la.
Lan vurma. Eren.
Sen ne istiyordun bakayım söyle. Masa mı istiyordun?
Ben mi? Ha şu masa değil. Ha şu deliği tamir etmen istiyordum. Ama şu şey aşağısındaki bloğu kırıp veya şu yemek masasındaki bir tane bloğu kırıp <laughs> yapabiliriz.
Bir git.
Çünkü çok fazlalar.
Okey.
Şunu kırıp yapabiliriz. E, az önce elimle kırdım dışarıdaki bir tanesini. Direkt gitti, yok oldu, gelmedi bana.
Şansına küs.
Elimle kırayım mı?
Tamam deriz. Şimdi Ceren, e, basam, basamaktan mı yapayım üstündeki şeyi kapı e, şeylerden mi?
Tavuklar için möcük ne işe yarıyor?
Tuzak kapısından mı yapayım?
Neyi mi?
Koyuncuk.
Fark etmez.
Hangisini yapayım?
Ay gene gitti. Al işte ya.
Ben, bence bu daha güzel olur. Böyle bir altılık bir tane de çit yapalım.
Evet öyle daha güzel.
Çit içinde odun istiyor.
Koyuncuk me.
Sopa, sopa, sopa.
Ay gitti. İkisi de gitti. Şimdi ne yapacağım ben? Elime kıramıyorum işte, öğrenmişim.
Tabak yapabilirim istersen.
Tabak var. Yok. Şey var. Çorba var. Bakayım çorbaların çeşitlerimize bakayım.
Tabak yapayım mı?
Çorba çeşitlerimiz pancar çorbası, tavşan yemeği ve mantar yemeği.
Mantarımız var mı?
Tabak olan her şeyi alın.
Burada köylü kimin?
Tamam. O zaman ben şimdi gidip yukarı yapayım.
Tavukların yanında köylü ne yapıyor orada?
Ceren dışarı bence sehpa masa koyayım.
Lamaları falan.
Ya da havuzun yanında yiyelim. Gel.
Havuzun yanında yiyelim. Evet, bir de havuz var. Onu da göstermeyi unuttum. Havuz nasıl?
Havuzu gösterdim az önce. Yüzdüm içinde.
Magic çekil, magic çekil. Magic derken magic.
Mert gelirken kapıyı unutma. Aa, sen benden önce çıkmışsın. Ben de ne diyorum? Hayır sen arkadaşsın.
Lan sen tavukların içine nasıl girdin?
Ama sandalye için yetmeyebilir. Sandalyede o şöyle yere
Şekilde
Al şunu da.
otururuz.
masa. <laughs> Masa.
Çekilin, çekilin, çekilin oğullarım.
Şurayı kenarına yaparsan ben buraya şey şekli veririm.
Var ya şunu kafanı çakır. Çekil.
Koltuk şekli veririm. <laughs> Toprağın yanına.
Olmuyor. Tamam boş ver.
Vereyim mi, ister misiniz?
Fark etmez.
O zaman birkaç tane blok toplayıp geliyorum. Bir tane creeper patlatsam aslında güzel olur.
Ne oldu ya? Oha. Blok yok. Ha, buradaymış.
Ceren.
Ceren, ben videoyu durdurup şey yaptım.
Söndürür. Heh.
O şeyler olmuyor. Tuzak kapıları yapayım.
Tamam. Durdurdun mu şu anda?
Hayır, şu anda devam ediyor.
Çok güzel değil mi ya?
Patlatmayın artık, patlatmayın.
Ha beni kurtarın. Kömür buldum bu arada su altında.
Evet. Yeter bu kadar. Buraları kır gitsin fazla.
Abi ışınlansana bize.
Ne oluyor ya? Yine ne oluyor? Nefes alıyorum ben şu an. Nasıl? Oğlum nefes alıyorum ben. Ha.
Ulan yeter, patlatma.
Mert beni kurtar.
Hayır. Babanın malı sanki ya.
Işınlan.
Sen ışınla. Ben su altında nasıl ışınlayayım? Ölürüm şimdi.
Böyle de olmadı ki arkadaş. Ha, bak nasıl masa ama Ceren.
Heh, teşekkür ederim. Nasıl?
Bu kadar. <laughs> Sadece ben oturacağım. Siz kenarda izleyeceğiniz beni.
Güzel. Ben buraya koltuk yapacağım. Burayı yap dedim ya sana.
Hadi yemeklerimiz tamamsa Mert git fırını getir buraya.
Fırın.
Fırın fırın evden bir tane sök getir.
<laughs> Nasıl?
<laughs> İki tane var zaten.
Nasıl sökeyim yani?
Bir tane getir. Keşke şurada şeyimiz de olsaydı ya. İsmini unuttum şu anda. Hmm. Ateş ateş.
Ateş yakamayız ki.
Ceren.
Ateş yakarsak doğaya zarar verir lütfen.
Ceren. Ceren. Ceren.
Heh, söyle.
Aşağıda tak.
<laughs> Ya.
Takmıyorum ki ben.
Hadi hadi.
Çaldın mı değil mi?
Ha burada kimmiş?
Yok yok çalmadım.
Bu kim? Bu Ceren. Ne yapıyorsun burada? Sorabilir miyim?
Alayım mı Eren?
Koltuk yapıyorum dedim ya.
Ceren peki bir şey burada mı? Bakar mısın?
Buraya getirecek işte bitir.
Hayır. Böyle koltuk mu olur ya? Allah'ım yarabbim ya.
Evet, bence mükemmel.
Ehe, abi merhaba merhaba.
Evet, şimdi iftarımızı açtırsın da bize.
Hoppa.
Nasıl açtırıyor bakalım.
Allah ekber, Allah ekber.
Dur okunmayacak. Hoca vakitleri mi kaçırdın?
Gerçekten. Ben yapıyorum ben.
Yep. Bışk.
Bana sıkacak, çok sinir olacağım ya.
Hep. Bışk. Hep. Bışk.
Ya bu ne biçim bir sandalyedir?
Yep. Bışk.
Ceren ben bunu koyayım geri gel.
Yep.
Ne ya?
Kazmayı bak.
Aa!
Ne oluyor sana ya?
Bu ne ya?
Atarım ben de kazmayı.
Of! Bıktım sizden, bıktım bıktım.
Kazma da atılmıyor.
Niye?
Boş ver atma. Ya hak.
Öldür onu. Heh. Ya bu nedir bunlar ya? Dışarıda yaparız iftarımızı.
Ha gel gelme.
Bekle yaparız.
Yaparız yaparız. Hadi ezan okunacak, hadi koş koş. Mert fırını getir.
A.
Hayır size bir şey söyleyen de kabahat zaten ya.
<laughs> Yani al. Haklı.
Kırdım sobayı. <laughs> Attım sobayı.
Niye kikir diyor ya?
<laughs>
Mert zaten içerideymiş ki. Hadi içeride dışarıdaymış.
Ah!
Aldım aldım.
Heh.
Mert öldürsene onu.
Gel. Gel. Gel.
Bak seni kazmayla döverim ha. Al şunu, al şunu.
Üf, gene öldüm.
Hiç.
Almışım Mert, bir de beni niye götürüyorsun içeri geri?
Nice.
Aldım dedi ya. Dinlemiyorsun sen.
Envanter koru yaptınız mı?
Hayır.
Öldün mü?
Evet.
Allah. Zombi bak ben de öldüm. Ne oldu şimdi? Benim eşyalarımı alma sakın sakın. Hiçbir şey yok zaten.
Evet, ilk önce bana ben ten ten.
Allah ekber al.
Üç tane çorba çeşidimiz var.
<laughs>
Yemek çeşidimiz.
Ben tavuk yok tavuk değil.
Şaka şaka.
Şimdi Mert, mantar yemeği hangisini istersin? Pancar çorbası, tavşan yemeği hangisini istersin?
Hoppa içeri gir. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Aa, yardım et.
Ne? Ha?
Hangisini istiyorsun?
Pancar yemeği. Çok acıktım.
Pancar yemeği, pancar yemeği, pancar yemeği. Heh, bu, bu senin. Kırmızılı senin. Neyi soruyorsan ben de. Yemeğini de. Sonra bir tane bal kabağı turtası yeriz.
Koş koş.
Yeter o kadar. Biraz da ekmek yeriz.
Allah Allah Allah. Aa, aa, hepsini. Her şeyim dağıldı, her şeyim dağıldı.
Benimkinden almadın değil mi?
Yok yok seninkiler yok. Aa, kaç kaç kaç.
Envanteri koru yapsana.
Sarı yap bak şimdi. Sabah yapacağım sıçanız.
Envanteri koru yap.
What? Yapma sabah.
Koruyun beni.
Sabah yapma. Sabah yapma. İftar açacağız.
<laughs> Sonra açamayız.
Evet.
Yukarıda yapsaymışız iftar. Efendim koru yaparız Allah aşkına.
Evet lütfen envanteri koru yapalım.
Sen yap.
Kaç saattir şurada?
Dan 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 dan.
Ben üyeyim, üye üye.
Aman boş ver. Yesin seni git.
Neden ya?
Aa, şok. Aa, şok. Nerede?
Evet, bırakın onları, <laughs> içeri geliyoruz. <laughs> Hepiniz içeri.
Uyuyalım hadi.
Burada yiyeceğiz. İftarı açmamız gerek. Öyle hemen uyuyamaz.
Ya kapan bir
Kapatıyorum ben, sabah yapıyorum.
Yapamaz.
Sabah okunacakmış.
Tamam.
Sabah okunca.
Al. Mert içeri gel çocuğum. Yemeğini veriyorum.
Fırın nerede acaba?
Ya uy bir uyutmadınız var ya, uyuyacağım ya.
Okusun artık okun.
Ceren al. Sana bundan vereceğim.
Kaçta okunacakmış bakayım ben bir şuradan. Teknolojik aletten bakıyorum.
Mert buraya gel sen de.
Çürük et var, yer misiniz?
Yeriz yeriz. Mükemmeldir tadı zaten.
Aa, şöyle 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 şöyle.
Golden sadece hastanelik olursun.
Şöyle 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 şöyle.
Sıkıntı olmaz.
Ya kaybettim. Aa, pardon saate bakacaktım.
Sen neredesin ya?
Aa, bakıyorum bakıyorum.
Ben mi?
Hayır, Mert'i arıyorum.
Ona on altı otuzda okunacakmış.
Tamam, neredesin?
Saat kaç?
Ulan bunların hepsi içeri nasıl giriyor hemen iki dakikada?
Kalk şeyden mi?
İçeride.
Sen var ya.
Ya bütün her şeyim gitti.
Al yemeğini.
Ver yemeğimi.
<laughs> Al.
Nerede?
Orada önde.
Mert saman var sende değil mi?
Al biraz da ekmek vereyim.
Hadi hadi başlayalım hadi. Okunuyor mu?
Veremedim. Al biraz ekmek sana.
Saat kaç?
Ekmeği al oradan. Ceren al sana da ekmek.
yirmi dokuz ya.
Ekmek nerede ekmek?
Bekle vereceğim.
Ben yaptım ekmek yerim.
Tövbe tövbe.
Al.
Aldım. Ay almadım.
Biraz biraz turta şimdi.
Oo, burada burada.
Bir tane verdim. <laughs> Bir taneyle yetin.
Kaşık yok, kaşık getirin, kaşık getirin.
Dur daha okunmadı.
Yok daha okunmadı.
Yeme.
<laughs> Şaka şaka lan.
<laughs>
Okusun artık. Çok güzel gözüküyor lan.
Pastalar yemekten sonra sofraya geç çabuk.
Oo.
Ne yapıyor pastanı?
Al Mert sen de buradan turtanı.
Çöp atıyor.
Çekil pastanın üstünden çekil.
Turtanı al, turtanı al.
Nerede?
Tur, turtanı al şurada bir yer.
Çekil.
Şuradan turtanı al şuradan. Şuradan turtanı al.
Ne?
Turtanı ben yiyebilirim. Sen pasta yiyeceksin.
Hadi şimdi gelin.
Evet.
Okunuyor mu? Okunuyor mu? Mert sen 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 evin en gencisin.
Aa, bir dakika var, bir dakika var.
Dışarı çık da bak bakalım.
Yok yok, ben bakıyorum bakıyorum saatten bakıyorum. Bakıyorum.
Tamam dinle dinle ezanı dinle. Şu an ben neredeyim? Okurum.
M'ler, M'lere okunmuş bak onlar aç.
Allah ekber, Allah ekber.
Hadi yiyelim.
Al al hadi başlayın.
Acıkmadım.
Oh mis gibi.
Ben niye yiyemedim? Ben, ben de acıkmadım.
Acıkmamışsın. Ne yapayım, evde mi koşturayım?
Evet hadi git şimdi uyuyorsan uyu.
Hadi uyuyalım. Hadi birazcık kahve içelim yukarıda. Çay kahve.
O kahve mi var lan?
Yok. <laughs>
Acıkmak için koşturuyor.
Çok komiksin.
Acıkayım. Artık acıkayım ya. Evin arasında hiçbir... Hadi pastalara saldırı. Um, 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 um.
Ha yersin pastası.
Ya yok, bir şey olmaz.
Acıkmadım diyor, pasta yerim diyor.
<laughs> Yok, şakacıktan yiyorum ben.
Evet çocuğum bugün anne terliği anne terliği yemeye hazır mısın?
Yarın
Ödevini yapacaksın. Buraya gel.
yarın erkenden kalkacağız. Kömür şeyine gideceğiz, tamam mı?
Ödevini yapacaksın.
Geldim.
Buraya gel.
Herkes hazırlasın.
Yaptım ki ben.
Oku burada kitabını. Oku. Bak ortadakini okuyacağım. Bak şunu şunu. Oku onu.
Bu.
Oku.
Ben yatıyorum, sessiz olun.
Ben bunu bitirdim, bunu bitirdim, bunda.
Tamam oku hadi.
Yatak engellendi diyor.
Okuyorum, sen git.
Ne için?
Sen git.
Oku. Ben senin annenim vallahi yersin kafanı.
Sen babasın.
Okumuyor mu?
Ceren anne.
Okumuyor mu?
Ceren anne. Okuyorum okuyorum, ne okumaması.
<laughs> Oku şurada.
Tamam, okuduktan sonra şöyle okuyayım. Tutamayayım mı? Tut elimi.
Atarım bak. Vururum bak. Ye yemeğini. Terlik geliyor.
Tamam.
Turtanı da al.
Tamam.
Turtanı al. Sana kitabını.
Okuyorum ya.
Sesli oku.
Bilmiyorum ki.
Tamam.
Hangi?
<laughs> Çok okudun yeter. Şimdi yat uyu. Çocuklar erken yatar.
Aa, dur bir tane var. Bir tane dur, bir sayfa kaldı. Şunu da okuyayım. Oo, oo. Bu da bitti. Bütün kitaplar bitti. Baba bütün kitaplar bitti, olur mu?
Nasıl yataktır arkadaş? Bir yattığı zaman diğer tarafa geçemiyorsun.
Baba bütün kitaplar bitti, oldu mu?
Mert sen de yat, sen de yat.
Oldu oldu. Yat uyu.
Senin yatağına ben yatmış olabilirim ama.
Oo kafamın içinden ne çıkıyor lan öyle?
Alev.
Ya hayır, uyandırma beni. Uyuyan insan uyandırılmaz.
Uyandırılır.
Hadi yat uyu yat uyu.
Onu yatarım ben yat.
Ben
Niye ortadaki yatak engelleniyor? <laughs> Uyuma şekli. Benim ben geçemiyorum çünkü yatak engellenmiş.
Ya şuraya geçmeyeceksin zaten. Şöyle dokunsan yatacaksın zaten ya. Ha bak uyudun şu anda. <laughs> Ne diyor?
Niye engellendi?
Ne diyor?
Yatak engellendi.
Yatak engellenmiş.
Dur dur ben yatarım oraya.
Hmm. Yat hadi. Ben karşı taraftayım zaten.
Ben de burada yatayım. Hadi yat. Ortaya yat.
Or- ortaya Mert yat.
Ben biliyorum.
Ya kır şu yatağı ya Allah aşkına. Tamam ben aşağı iniyorum.
Aa! Ben biliyorum neden engellendiğini.
Neden?
Tamam hadi ben aşağıda yatıyorum, hadi uyuyun.
Işıklardan dolayıymış. Gel yat.
Işıklardan dolayı.
Boşu boşuna yerde yatırdınız o zaman.
<laughs> Tamam sen orada yat.
<laughs>
Yat hadi ben.
Komik. Sen uyuma.
Uyusana.
Ne yapıyorsun acaba?
Yatıyorum.
Hadi herkes yattı mı?
Allah ekber, Allah ekber. Şaka şaka.
Sabah.
Ay ilk yemek yiyecektik.
Sahura uyanmadık eyvah.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, yedik biz. Çok iyi.
Teknoloji tutarız.
Hadi hadi hadi. Zombiler gelin, isyan, zombilere isyan.
Kazma kürek.
Yumruk.
Kazma küreklerinizi alın gidelim.
Ya bende yok ki.
Var ya.
Adventure koru yapın.
Evet envanter Eren.
Eren yapsana, ben şu an dışarıdayım.
No.
Mert sen yap.
Ben dışarıdayım, zombi öldürsen olacak, eşyalarım düşecek.
Ben iyiyim. Aa.
No. Attım ben aşağı. Tamam yapıyorum hadi.
Hadi. Ya bu zombi benim fişeğimi çalmış. Hayır.
Yok ben çaldım.
Hayır bu benim fişeğimi çalmış.
Şimdi hmm,
Lan? Lan?
yirmi dakika olmuş.
Benim çalmış.
Burada bitirelim mi?
Benim o, benim.
Hı?
yirmi, yirmi dakika olmuş.
Benim o.
Burada bitirelim. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam ederiz o zaman.
Aa.
Tamam. E Mert benim kileri niye aldın? O kadar öldürdüm.
Hadi hepiniz gelin.
Neredesin?
Come on, come on. Kapın, kapın oraya.
Evin tepesine çık.
Come on, come on. Buradan bitireceğiz.
Evet. Çürüt çürüt.
Gel.
Geliyorum geliyorum.
Nesin oğlum sen, zombi mi? Hadi.
Aa.
Evet. Hadi. Veda hadi.
Başladı mı?
Hayır. Evet işte kapatın hadi. Söyle. Sen bir şey söyle, sen bir şey söyle.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Abone olun.
Görüşürüz.
Video bitti.
Abone olun lütfen.
Abone olmayı unutmayın.
Lütfen.